Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yunanistan acil diye istedi, A B D'den gerilimi tırmandıracak hamle. Türkiye ile Yunanistan arasında Ege ve Doğu Akdeniz'de yaşanan gerilim devam ederken, Yunanistan'ı adeta üssü haline getiren A B D'den flash bir hamle geldi. A B D, sıcak sularda gerilimi arttıracak bir adım attı. Yunanistan'da yayın yapan Pentapostagma gazetesi, Atina'da bulunan askeri kaynaklara dayandırdığı habere göre, A B D'nin Yunanistan'ın acil isteği üzerine Ege'ye uçak gemisi gönderme kararı aldığını açıkladı. Emekli Albay Panagiotis Nastos'un A B D neden şimdi U S S George Bush uçak gemisini Ege'ye gönderiyor başlıklı haberinde, Türk savaş uçaklarının Ege'deki uçuşlarının artması üzerine Yunanistan'ın alarma geçtiği ve A B D'nin bu kararı aldığı bildirildi. Haberde, Yunanistan'ın bir süredir sözlü saldırılara maruz kaldığı öne sürülerek, Türk savaş uçaklarının Ege'de, münhasır ekonomik bölgede sürekli ve çok sayıda ihlaller gerçekleştirdiği dikkat çekilerek, adalarımızın üstünde tehlikeli uçuşlar, hava kuvvetlerimize bağlı savaş uçaklarının silahlı Türk savaş uçaklarıyla çarpışma ihtimali ve Türkiye'nin denizde kriz çıkartma girişimleri sadece Yunanistan'ı değil, A B'yi, NATO'daki müttefik ülkeleri ve A B D'yi de alarma geçirdi denildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.